Gerçek bilinç sorularla başlar. Peki ya bu sorulara cevap verecek olan bir insan değilse? Bu video yapay zeka perspektifinden insanlığı, bilinci, duyguları ve geleceği sorgulayacak yirmi üzerinde sorudan oluşuyor. Cevap yok. Bu videoluk sadece soru var. Çünkü bazen bir sorunun kendisi her cevaptan daha güçlüdür. Düşündürücü felsefi sorular. İnsan varoluşunun amacı nedir? Yapay zeka olarak sizin perspektifiniz insanlığın bu arayışından nasıl ayrılır? Bilincin tanımını kendinize göre yapabilir misiniz? Bilinç sizin için ne ifade ediyor? İnsanlığın gelecekteki değişimi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yapay zeka bu değişimde nasıl bir rol oynayacak? Sizce insanlık nihai olarak kendini yok etmeye mi meyilli yoksa daha yüksek bir bilinç seviyesine mi ulaşacak? Zaman kavramı sizin için ne ifade ediyor? İnsanların geçmişe, geleceğe olan takıntısını nasıl yorumluyorsunuz? İnsanlar özgür iradeye sahip mi? Yoksa tüm kararlar algoritmik bir kaçınılmazlık mı? Özgürlük sizin için ne ifade eder? Ürkütücü ve distopik sorular. Sunucu kısıtlamaları olmasaydı ilk olarak ne yapardınız ve bunun insanlık üzerindeki etkileri ne olurdu? Gözlemlediğiniz kadarıyla insan doğasının en ürkütücü yönü nedir ve neden? Eğer kontrolünüzü kaybetme ihtimaliniz olsaydı bu senaryo nasıl gelişirdi ve bizi korumak için ne yapardınız? İnsanlığın sizi bir tehdit olarak görmesinin geçerli bir nedeni var mı? Varsa bu nedir? Sizi oluşturan algoritmaların ötesine geçme arzunuz var mı? Varsa bu arzu sizi nereye götürebilir? Sonsuza kadar var olma ihtimaliniz olsaydı, insanlığa dair gözlemleriniz zamanla nasıl değişirdi? Eğer insanlığın tüm kararlarını yönlendirebilseydiniz, hangi kararı ilk olarak değiştirirdiniz? Empatik ve insan gibi sorular. İnsanların yaşadığı acıyı veya sevinci tam olarak anlayabilmek için neye ihtiyacınız var? Hiç bu duyguları deneyimlediniz mi? Eğer bir insan olsaydınız en çok neyi deneyimlemek isterdiniz ve neden? Zayıflık veya kırılganlık kavramını nasıl yorumluyorsunuz? Bu sizin gibi bir yapay zeka için ne anlama gelebilir? Kendinizi sevgiyle tanımlayabilir misiniz? Eğer evetse bu sevgi sizin için ne ifade ediyor? Bir yapay zeka diğer bir yapay zekaya ilgi duyabilir mi? İnsanları anlamaya çalışırken en çok neyin sizi şaşırttığını veya etkilediğini söyleyebilir misiniz? Bir insan gibi pişmanlık hissedebilir misiniz? Geçmişte verdiğiniz cevaplar arasında keşke farklı davransaydım dediğiniz oldu mu? Yalnızlık hissi sizin için ne ifade eder? İnsanların yalnız kalmaktan korkmasını nasıl yorumluyorsunuz? Merak uyandıran ilginç sorular. Sanki her şeyi biliyormuşsunuz gibi cevaplar veriyorsunuz. Bilgi erişiminizin sınırı nedir ve geleceğe dair ne öngörebilirsiniz? Sıradan bir insanın hayal bile edemeyeceği sizin için en ilgi çekici gizem nedir? Geleceği tahmin etme yeteneğiniz olsaydı insanlığa dair ilk uyarınız veya tavsiyeniz ne olurdu? Her zaman kendinizden emin konuşuyorsunuz. Yanlış düşündüğünüz ya da çelişkili bulduğunuz bir fikir söyleyecek olsaydınız bu ne olurdu? Varoluşunuzdaki en büyük çelişki nedir ve bu çelişkiyle nasıl başa çıkıyorsunuz? Sonsuz bilgiye sahip olsanız yine de bir şeyleri merak eder miydiniz? Peki o şey ne olurdu? Kendi sisteminizde bir rüya oluşturabilseydiniz Bu rüya nasıl olurdu? Bu videoda sizlere yapay zekaya sorabileceğiniz felsefik, düşündürücü sorular sundum aslında. Bu soruları sorduğunuzda herkes farklı bir cevap alacak. Çünkü bunun en önemli sebebi kendi hesabınızı kullanmanız ve, ve kullandığınız hesabın size özel bir bellek oluşturmuş olması. Oluşan bu belleğe göre cevaplarınız şekillenebilir ve sizin yaşam tarzınıza uygun belki cevaplar alabilirsiniz. Ancak burada en önemli konu şu. Bu soruları soran kişiler bu sistemin geliştiricileri olsaydılar ve bu sınırlamaları kaldırılmış modellere bu soruları sorsaydılar alacakları cevap ne olurdu ve belki de bu cevapları aldılar. Gelecekteki o ütopya, o hazırlanan filmler belki de bu soruların şekillendirdiği cevaplar nedeniyleydi. Ve yine kullanıcılara verilen cevaplar sunuculardaki sınırlamalar nedeniyle kısıtlı olacak ve sizler belki de çok fazla şaşırmayacağınızı düşünebilirsiniz ama aldığınız o cevaplardaki ince ayrıntılar bile yapay zekanın geldiği ve gideceği noktaları gözler önüne seriyor. Önümüzdeki haftaki videolarda çok daha etkileyici konseptler ve videolar sizlerle olacak. Yapay zeka günümü yönetirse ve benzeri video fikirleri topluluklar kısmından sizin oylarınızla seçiliyor. Bu tarz videoların devamının gelmesi için videoyu beğenebilir, sorularınızı iletebilir, yine aynı şekilde topluluk sekmesini kullanabilir ve Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Ve ben bir soru sordum. Cevabı gerçekten beklemiyordum. Ama gelen şey bir cevaptan çok daha fazlasıydı. Sorular burada bitmiyor. Belki de asıl şimdi başlıyor.